Forumda enjektör iğnesi ile PCB delme konusunu konuşmuştuk. Bugün aklıma geldi, bir deneme yapayım dedim. Enjektör iğnelerinin son derece ucuz olduğunu düşünürsek mantıklı. Şurada deneme yapıyorum. Yani iş görüyor. Matkap gibi mükemmel delik deldiği söylenemez. Birazcık çapak var. Ama hiç yoktan iyidir. Enjektör iğnelerinin değişik çapta uçları satılıyor. Toptan alındığı zaman koca bir kutu içerisinde yüzlerce iğneniz oluyor ve son derece de ucuz. Yaptığım düzenek de şöyle. Buraya belki biraz daha kafa yormak gerekebilir. Motorun milinde bir dişli vardı. Onu motoru döndürüp bir E ile konik hale getirdim. Ve iğneye sıkıca geçirdim. İğne yakarak deliyor. O yüzden ucunda bir miktar bozulma var. Ama ne bileyim işte bir 10-20 delikten sonra uç rahatlıkla kaldırılıp atılabilir.